Ne yaptım ben? Ee, bu dolaplar önceden boyandı. Ee, yani iki hafta önce boyası bitti. Aslında gövdeleri kahverengiydi. Ee, masif dolaplardı bunlar ve kapaksızdılar. Ee, kapaksız olmalarının sebebi de şu taş duvarın aslında kırk beş santim olması. Normalde biz dolapları altmış santim yaparız. Kapakla birlikte altmış iki olur veya elli sekiz artı iki yaparız. Şimdi bu dar bir dolap fakat kapaksızdı. Bunun kapaksız kullanımı böyle rüzgarlı yerlerde, burası Gömeç, e, Keremköy, böyle rüzgarlı yerlerde, Kuzey Ege'nin rüzgarı meşhurdur. Mümkün değil. Yani her şey toz olur. O zaman ne yapıyoruz? Biz dedik kapak yapalım buna. Kapaklar da masif e, marangozumuz yaptı. Bütün bu kahverengi dolabı e, boyacımız beyaza boyadı. Jotun'un e, geçen gün videoda bahsettiğim e, boyasıyla beyaza boyandı. üç kat. Kahverengi kapatmak zor. Bunlar sanırım iki katta kapandı. E, ondan sonra aslında her katta, tabii o kadar çok boya işleri vardı ki burada. Normalde her katta zımpara atıp bunu vurduklarında verniğe hiç ihtiyaç olmuyor. Fakat e, tabii bazı yerler pürüzlü kalmış. Bizim içimiz rahat etmedi. Ben şimdi bütün e, dolapları zımparaladım. İki tane böyle dolabımız var. Bir e, diğer e, odadaki dolap bundan daha büyük. E, içini dışını her tarafını zımparaladım. Islak güzel e, şeyle e, zararsız, ahşaba zararsız bir deterjanla dolu kovayla suyla temizledim, bir güzel kurudular. Zımpara attığım için de yüzey aslında pürüzsüz. Pürüzsüz olduğu için ben verniği atmama da hiç gerek yok. Yani Jotun'un bu boyası, yani ahşap için uygun olan bu boyası, doğramalarda da kullandığımız, hiç vernik gerektirmiyor. Vernik gerektirmediği için de e, normalde siz bunu böyle sürüp güzel ince zımparalarını atarsanız hiçbir şekilde e, bunu alayım da vernikleyeyim gibi bir derdiniz yok. Fakat benim burada vernik atmamın başka bir sebebi var. Şimdi dolap gibi yüzeyleri çok sildiğimiz için, yani çok temizlediğimiz için e, daha kaygan olsun. Sonuçta bu M D F değil. E, o zaman dedim ki sadece rafları, çünkü en çok silinen yerler raflar, duvarlar daha nadir siliniyor ki orası da şu an pürüzsüz oldu. Ve kapakları ben bir güzel vernik atayım. Şimdi o vernik uygulamasını yapacağız. Ne yaptım? Yarım at su bazlı verniğimi hazneme koydum. Ruloma yükledim burada. Fazlasını alıyorum. Fazlasını alalım. Ondan sonra şimdi şöyle bir uygulama, hatta şu kapaktan e, nasıl görünüyor mu? Şöyle.
Kapakları. Şimdi önce şöyle atalım. Ondan sonra tekrar. Normalde ben rulo ile çok çalışma yapmıyorum. Ee, fırçayla yapıyorum. Çok sevmiyorum ruloyu. Ee, fırçaya daha hakimim. Ee, yani boyada daha rahat hakim olabileceğimi düşünüyorum. Ee, ama şimdi bu kadar büyük yüzeyde de fırçayla uğraşmak e, çok şey değil yani açıkçası. Mantıklı değil. Şimdi o aldığım şeyle sürdüm. Birazcık daha aldım. E, neden şurada fazlasını aldığımı biliyorsunuz artık. E, kabarcık kalmasın diye. Özellikle boyada daha kötü bir etki yaratıyor. Şimdi bu verniği sürmemle birlikte e, bu zaten iki saate kurur. E, artık rahat silinebilir bir leke tutmayan bir yüzey haline gelecek. Biliyorsunuz sehpa vesaire gibi şeylerde ben e, daha çok vernik atıyorum. Rulo rahat, rahatlıkla kayıyor. Evet. Fırçayla da e, verniği e, şeyde göstereceğim. E, banyo dolaplarını boyamalarını yapacağım. O, onları da size fırçayla vernik nasıl atılır onu göstereceğim. Bir de şimdi başka bir e, odanın, her odada olan şu taş binaların biliyorsunuz en güzel yanı e, geniş taş duvarlar. E, bu geniş taş duvarların içinde kahverengi e, masif yine ahşap şeyler vardı. Şöyle tablolar vardı. İç temizlik deriz biz buna mimarlıkta. E, onlar kahverengi çok yoğun duruyordu. Kapıları boyadığımız gibi bunları da ustalar boyadı. Ben yine zımparamı attım. Çünkü yine buralara en çok silinecek olan yerler. O yüzden yine vernik atacağım. Normalde zımpara attıktan sonra şu an çok pürüzsüz. Jotun dediğim gibi verniğe ihtiyaç. Bu arada Jotun'dan reklam parası almıyorum. Sadece beğendiğim malzemeleri <laughs> söylüyorum. E, merak edenler için. E, hiçbir firmadan e, şey almıyorum. E, ben sadece mimarca beğendiğim e, ne varsa sizlerle paylaşıyorum ki siz de aynı şekilde kullanmak isterseniz kullanın diye. Bakın hemen iki dakikada toz gelmiş, yapışıyor. Onları almak lazım. Evet.
Ben bu şekilde e, bütün odalardaki e, pencere içlerini e, vernikleyeceğim. Hepsini zaten zımparalayıp e, nemli bezle silmiştim. E, böyle bu şekilde bitireceğim. Eğer şuralarda giremediğiniz yerler varsa onları da fırçayla e, şey yapabilirsiniz, e, sürebilirsiniz. İşte genelde püf noktası olarak sizinle paylaşabileceğim şeyler bunlar. Beni takipte kalın. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü tüyolarım var. Paylaşacağım çok şey var. Benim bildiğimi, bilebildiğim kadarıyla sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Art Mimar Burcu'yu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.